İndiler. Dışarıya in, dışarıya in, dışarıya in.
Tamam ben de iniyorum. İndim zaten.
Hacı dışarı, dış, dışarı dedim, yana in demedim.
Yok, Erkan içeri olarak Erkan içeri olarak anlıyor. Dışarı anlamaz. Çok az canı var.
Öl. Neredesin?
Güzel. Çok az canı vardı ya. Sıktım.
Uca.
Duruyor içeride, hala koşuyor.
Hangi baygınla gitsin kanka? Git temizle onu git. Leşi gelmedi.
<laughs>
Kanka leşim gelmedi. Aşağı atlamış adamı alıyor.
Hey man. Önü, önünden geç.
Bitti mi? Beyler.
Sanırsam galiba.
Tanırsan şey yap. Buradan üç yukarıda üç yelek var almak isteyen.
I got supplies. I got supplies.
Benim var, siz alın. Hadi gidelim ya.
Oo.
Oo geliyorlar, geliyorlar.
Siz gelmeyin, siz gelmeyin, ben bakarım.
Hiç olur mu öyle şey ya?
Kanka siz gelmenize başka zaman çağırıyorum gelmiyoruz.
Marked a location.
Aha, ağlama lan o kadar.
Marked a
Oğlum bu adam gerçekmiş. Yavuz arkandan gelmiyor mu şimdi yani? Yavuz gördün değil mi?
Ha, takmadı beni.
Mesela ben göstermiştim.
Ne oluyor lan orada?
Gösterdim oğlum o adam bana. Bir şey diyeyim size, kaçıyor.
Başka biri bu.
Yo yo bot değil, kaçıyor.
Evin içinde yok. Evin içinde. Evin içinde lan burada.
Marked a location.
Evde değil. İçini kurtardım, hadi yine iyisin.
Helalsiniz. Aynen çocuk kurtuldu.
Ben loot yapacağım ya.
Çok zengin. Yap lan. Bir tane adam geliyor.
<laughs>
Vur vur şuradakini vur.
Enemies ahead!
Vur, adam geliyor.
Enemies ahead!
Hani?
Hadi.
Ses geliyor. Hani ses kesiyordun sen? Lan beni alsana da biriniz. Vurdu. Gerçek adam ha.
Tamam gel gelmenize gerek yok ya.
Bana sadece yedi altmışlar lazım.
Scope var mı scope? Burada varmış.
Yok oğlum. Adam mı? Nasıl vurdu? M dört var mı? Ver kit var mı?
Kit versem mi ki? Al. Buraya bıraktım iki tane.
Ha? Şu A K'yi ben şunu da değiştireyim abi. A K'ye üç x koyayım.
Lazer var mı ya?
Lazer yok, iki x attım.
Ha, buldum lazer'de.
M dört yok mu ya bu kadar adamdan M dört çıkmadı.
M dördümüz yok, A K'miz var kardeş.
Neyse A K bıraktım ya.
Ay, ben bootcamp'e gidiyorum.
Sür. Sen mi süreceğim ben mi süreceğim?
Hadi gidelim.
Hadi sen, sen deneyimlisin hadi. Usta şoför.
Uğur bu tempe gidiyor, yürüyerek mi diyorsun?
Yok, şurada motor var, onu alacağım.
Enemies ahead!
Kastı kanka, kastı. Nereden kastı bilmiyorum da kastı.
Hacı yok ya, kasa bende kasardı.
Dur şuraya bir çıkalım. Yo, yo. Kastı kastı dur. Bir dakika. Yok, kastı gibi geldi bana. Allah Allah.
Vay. Erkan ağacı sökemezsin. Bizim değil Erkan.
Someone has been here. Someone has been here.
Araç var abi.
Mustafa çok yavaş ya. Çok yavaş, gel gel.
Araç mı yavaş?
He, gel gel.
Kanki te var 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 gel. Yok diyecektim ama varmış.
Bootcamp.
Yok ben geçerken duydum zaten.
Neredesiniz?
Adamları ben geçerken duydum da kanka.
Hangarlarda mısınız?
Tamam. Ar aynen arka taraftayız.
Üç hangarın hani üç hangar çıkıyor ya, üç hangarın
Tamam.
üç
O yakında da adam var.
Info?
Şu an göremedim hala.
birlikteler mi lan?
Bilmiyorum valla kanki. Göremedim hala. Aşağıdalar büyük bir ihtimal. Loot'a bakıyorlar. Herhalde.
Aynen burada.
Gel bakayım.
Burada.
Tam C'de adam. Ses aldım.
Gördüm gördüm. Çatı.
Çatıya çıktı mı?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Ha.
Ya ben de erkekliğe ne diyor? Hacı şuna bir zorlayın ya.
Enemies ahead.
Erkan zorlasana şuna. Geldim ben de penceredeyim.
Mustafa koş koş.
Dur kanka.
Kesmiyor bize. Aşağı atladı, aşağı atladı, aşağı atladı.
Lan aşağı atlamış lan. Vur şunu ya. Ha.
Gördüm.
Kayanın arkasına düşmüş ya.
Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead.
Sıfır cam var hocam. Bin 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 bin.
Bas o zaman bas. Basmıyor mu? Gel in aşağıya sür.
Let's go.
Hadi hadi hadi.
Kankaları var ama arkadan
Allahu Akbar.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Kal burada.
Hadi Mustafa biz de inelim.
nerede olduğunu görebilen.
Burada bir tane bir
Görmüyorum hacı.
Marked a location.
tanesi burada kanka. Kaya, kaya arkasında. Aldım bir tanesini. Allah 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 Allah.
Pompa.
<laughs>
Lan burada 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 burada. Kulübede.
Geç eve gel. Eve gel. Eve gel. Eve gel.
Geldim geldim geldim. Kim?
Tam bir piç kurusu.
Rastlamıyor. Hala orada.
Ben diyecektim. Bu ne oldu diyecektim.
İki kişiler.
Görebiliyor musun? Bomba yok mu?
<laughs> Yok attım bir tane, bunu attım ya.
Çık oradan.
Dur bekle.
Kapıdan çık lan, kapıdan çık.
Çık dışarı. Oradan bakıyordum ben, ne güzel lan. Hamza!
Abi arkaya araç geldi.
Aa. Koş koş bize koş.
Gördüm, gördüm.
Adamlar burada.
Attack the mark.
Orada mı? Şurada da araç durmuş.
Enemies ahead.
Orada da dur da buraya gidiyorlar ya.
Baygın. Oyna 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 oyna.
İki kişi daha var abi.
Tamam. Oyala kanka.
Bomba attım, içeri girme. Bomba attım, içeri girme.
Güzel.
Блять, это склад был.
Topla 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 topla.
Al bunları, al bunları.
Bize al bunları abi, al bunları.
А толку?
Hadi bakayım hızlı hızlı. Oyun bitti abi.
Ver abi. Bana ver.
Gördüm abi, gördüm abi.
Enemies ahead.
Oo, ne kadar hızlılar. Ölmeye geliyor resmen.
Bir info daha atabilir misiniz?
Yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor.
Enemies ahead.
Çık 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 yukarı çık. Çık önce çık çık çık.
Ben çıkarım, tamam.
Bana da bırak. İki kişi temiz.
Aa. Bayılırsam senindir. Ve bayıldım.
Tamam benim.
Yılanlıyor, yılanlıyor. Ay.
Şu şuradakini de Uğur'a verdi. Alkışlıyorum P U B G Mobile dedi. Sonuncusuna okey senindir ama diğeri senin değildir kanka.
Kıskanma, kıskanma.
<laughs> Sıkmadı.